Hoş geldiniz gençler.
Ya biz bir hikaye duymuştuk. 60-70 sene öncesinde iki genç varmış.
Çocuğun adı Doğa. Oraya Kanlı Doğa Kayaları ismini vermişler.
Bu yukarıdaki köye 1971 yılında ebe bir kadın gelmiş. Köye kadının gelmesiyle birlikte e, bu köyde çok büyük olaylar yaşanmaya başlamış.
Onlar adını anmak istemeyecekleriniz, adını zikretmek istemeyecekleriniz, asla görmek istemeyecekleriniz.
Cinler. Alina iyi misin?
Alina iyi misin?
Size bu cevap verecek.
Üç bin yıllık lanet. Alkarısı geri döndü.